Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda QNAP veri depolama cihazlarında alt klasör yetkilendirmesini anlatacağım. Bildiğiniz üzere QNAP veri depolama cihazlarında 3 adet yetkiden bahsediyorduk. Okuma yazma, salt okunur, engelleme yetkisinden bahsediyorduk. QNAP veri depolama cihazlarında bir klasör oluşturduğunuz zaman bu paylaşılan klasördür. Yani ana klasör. Daha sonra o klasörün altında bir klasör daha oluşturmanız gerekir ki alt klasör olsun. QNAP veri depolama cihazlarında paylaşılan klasörlerinizi görmek için kontrol paneli paylaşılan klasörler kısmından görebilirsiniz. Bir klasörü buradan oluştur deyip oluşturduğunuz zaman ana klasör olarak oluşur. Daha sonra bu klasörün alt klasörünü oluşturacaksanız eğer QNAP'ın arayüzünden şuradaki 3 çizgiye tıklayarak menüden File Station bölümünü açabilirsiniz. Burada 3 adet klasör oluşturdum ben. Bu klasörleri oluştururken normalde ana klasör olarak bu şekilde oluşur ama içerisi boştur. Daha sonra ben bu klasörlerin içerisine gelip alt klasörler oluşturdum. Alt klasör oluşturacaksanız buradan oluşturmanız gerekiyor. Yani File Station bölümünde ilgili klasörü seçtikten sonra artı simgesine tıklarsanız buradan klasör ve paylaşım klasörü diye iki seçenek var. Paylaşım klasörüne tıklarsanız yine muhasebe gibi ana bir klasör oluşturmuş olursunuz. Ama klasör seçeneğine tıklarsanız muhasebe klasörünün altında bir alt klasör oluşturmuş olursunuz. Klasör seçeneğine tıklıyorum ve buradan alt klasörümün ismini veriyorum. Evet, bu şekilde alt klasörüm oluştu. Peki bu klasörü nasıl yetkilendirebilirim? Buna bakalım. Varsayılan da QNAP'ta alt klasör yetkilendirmesi kapalıdır. Yani şuradan baktığımız zaman kontrol panelinden izinler, paylaşılan klasörler kısmına baktığımız zaman örneğin muhasebe klasörü için şu ortadaki el işareti paylaşılan klasör izinlerini düzenleme seçeneğidir. Buna tıklıyorum. Bakın normalde alt klasör izinlerini aktif etmediğim için ve varsayılanda da kapalı olduğu için klasörlerin alt klasörlerini göremiyorsunuz. Yani sadece ana klasörü görebiliyorsunuz. Ve bu şekilde bir yetkilendirme yaptığınız zaman ana klasör için ne yetki vermişseniz alt klasör için de bu yetki geçerli olacaktır. Yani ana klasöre verdiğiniz salt okunur, okuma yazma veya engelleme izinleri alt klasörler içinde aynen geçerli olacak. Ama siz şunu yapmak istiyorsanız ana klasöre okuma yazma yetkisi verdikten sonra alt klasörlere de istediğiniz veya belirlemiş olduğunuz klasöre salt okunur veya erişimi engelle veya okuma yazma şeklinde ayrıyeten bir izin düzenlemek istiyorsanız buna alt klasör yetkilendirmesi deniyor. Bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Öncelikle paylaşılan klasörler kısmında gelişmiş izinler bölümünü aktif etmeniz gerekiyor. Burayı kapatıyoruz.
Yine kontrol paneli, izinler, paylaşılan klasörler kısmına geliyorum. Bakın burada gelişmiş izinler var. Bu seçeneğe tıklıyorum. Burada gelişmiş klasör izinlerini etkinleştir seçeneği var. Bu seçeneği etkinleştirmeniz gerekiyor. Bu seçeneği aktif ettiğinizde artık QNAP veri depolama cihazınızın web arayüzünden paylaşılan klasörler kısmından alt klasörleri de yetkilendirmiş olacaksınız. Seçeneği seçtikten sonra uygula diyorum. Burada şöyle bir uyarı çıkıyor. Gelişmiş klasör izinlerini etkinleştirmek için tüm alt klasör izinleri kök klasörleriyle aynı ayarlanacaktır. Burada zaten bir alt klasör yetkilendirmesi yapmadığımız için alt klasör ve üst klasörlerin yetkileri aynı şekilde ayarlanmış durumdadır. İşlenecek dosya ve klasör sayısına bağlı olarak uzun sürecektir. Evet, bu eğer veriniz ne kadar büyükse bunu ayarlaması o kadar uzun sürebilir. Şu an benim cihazımda çok veri olmadığı için kısa sürecektir. Buna evet diyorum. Uyguluyor şu anda. Burada da yüzdelik olarak çıkacaktır ve bu işlem bitene kadar beklemeniz gerekiyor. Uyguladı şu anda. Bu iki seçeneği birlikte aktif etmeyin arkadaşlar. Eğer yetkilendirmeyi QNAP'ın web arayüzünden yapıyorsanız sadece gelişmiş klasör izinlerini etkinleştirin. Yok eğer yetkilendirmeyi bir Windows Server üzerinden klasör ve alt klasör izinlerini yapacaksanız sadece bu seçeneği seçmeniz gerekiyor. İki seçeneği aynı anda seçmeyin. Biz şu anda QNAP'ın arayüzünden alt klasör yetkilendirmesi yapacağımız için üsttekini seçtik ve uygula dedik. Burayla şu anda işim bitti arkadaşlar. Şimdi yetkilendirme kısmına geçeceğim tekrar. Paylaşılan klasörlere tıklıyorum. Tekrar muhasebe klasörü için yetkilendirmesine bakıyorum. Paylaşılan klasör iznini düzenle butonuna basıyorum. Salt okunur kullanıcının veriyi sadece görebilmesi ama üzerinde işlem yapamaması demek. Okuma yazma ise üzerinde her türlü işlemi yapabilir demek. Erişimi engelle ise o klasöre erişememesi demek. Özel izin verdiğiniz zaman bir kullanıcı neredeyse admin yetkisine sahip olmuş olacaktır. Gelişmiş izinlerini etkinleştirdiğimizde klasörlerin önlerinde ok işaretleri yer alacaktır ve bu ok işaretlerine tıkladığımızda alt klasörler açılacaktır. Böylece artık üst klasöre ayrı izin, alt klasöre ise ayrı izin verebiliriz. Örneğin muhasebe ana klasörüne bir kullanıcı eklediğimiz zaman ekle butonuna bastığımızda kullanıcılarımız, yerel kullanıcılarımız yani QNAP'ın içerisindeki kullanıcılarımız yer alacaktır. Buradan ekstra domain'e dahil etmişseniz domain kullanıcıları ve domain gruplarında ekleyebiliyorsunuz buradan.
Buradan yerel kullanıcılarımızdan örneğin Bilal kullanıcısına okuma yazma yetkisi verelim. Yetkiyi verdikten sonra uygula dersem burada değişiklik bütün muhasebe klasörü altındaki bütün alt klasörlere ve dosyalara işlenecektir. Uygula butonuna basıyorum. Evet diyorum. Buradaki yüzdeliği beklemeniz gerekiyor. Bu veri boyutuna bağlı olarak sürecektir. Veriniz ne kadar büyükse o kadar o sürecektir. Bittikten sonra artık yetkilendirme tamam oluyor. Şimdi muhasebe ana klasörüne Bilal kullanıcısına okuma yazma yetkisi verdiğim zaman bütün alt klasörlerine de bu yetkiyi vermiş oldum. Örneğin tablolar klasörüne de baktığım zaman Bilal kullanıcısı için okuma yazma var. Bilançoda da baktığım zaman var. Ama ben Bilal kullanıcısının muhasebe klasörüne erişsin, muhasebe klasörü altındaki diğer bütün klasörlere de okuma yazma yetkisi olsun ama sadece bilanço klasörüne erişemesin istiyorsam erişimini engelle diyebilirim. Veya salt okunur yetkisine sahip olsun istiyorsam buradan gelip salt okunuru seçeceğim ve uygula diyeceğim. Buraya evet diyeceğim, evet diyeceğim. Bunun bitmesini bekleyeceğim ve bitti. Böylece artık Bilal kullanıcısı muhasebe ana klasörüne okuma yazma yetkisi var. Tablolar ve diğer klasörlere de aynı şekilde okuma yazma yetkisi var. Ama belirlemiş olduğum bir klasöre ise sadece salt okunur yetkisi var. Böylece alt klasörü ayrı yetkilendirebiliyorum. Ana klasörü ayrı yetkilendirebiliyorum, gelişmiş izinleri aktif ettiğim zaman. QNAP veri depolama cihazlarında klasörler hiyerarşik olarak üstten alta doğru yapılmalıdır. Yani önce ana klasöre okuma yazma yetkisi olması lazım ki alt klasöre yine okuma yazma, salt okunur veya erişimi engelli izinleri olsun. Yetkileri verirken bu hiyerarşiye uymanız sağlıklı olacaktır. Alt klasöre okuma yazma yetkisi verip üst klasöre salt okuma yetkisi verirseniz bu yetki işlemeyecektir. QNAP veri depolama cihazlarında yetkilendirme bu şekilde arkadaşlar. Üstten alta doğru üstte erişimi olması lazım. Altta da ona göre kısıtlama yapmanız gerekiyor. Bu dersimizde QNAP veri depolama cihazlarında alt klasör yetkilendirmesini anlattık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.